Merhaba, 213 251 064 Yeliz Çamkömürü Mikroişlemciler Laboratuvarı'nın proje ödevini yapacağım. Proje ödevim de LCD'nin temel kullanımı olacak. Başlayacak olursam bir tane breadboard alacağım. Sonra Arduino Uno'mu alacağım. Önce malzemelerimi alayım. Sonra LCD ekran alıyorum. LCD'nin ekranında da ground toprağa bağlıyorum. Gücü artıya. Diğer butonlarını da Arduino ile bağlantı kuracağım. Sonra potansiyometre alacağım. Potansiyometrenin de bu bacağını artıya, bu bacağını eksiye, orta bacağını da kontrast ayarı olduğu için buraya. Sonra yani 3 tane buton alayım. Eğer sağa sola kaydırmak istersek LCD ekranımızda çıkan yazıyı bu butonları kullanarak kaydıracağız. Şimdi buraya koyayım. Bunları da 4.7 kilo ohmluk dirençlerle eksiye. Bu bacaklarını ise artıya. Şimdi bir tane daha direnç alacağım. Bunu diyeyim. Bunu da eksiye bağlıyorum. Sonra hazırladığım kodu buraya yapıştırayım. Sonra buradaki pardon 12'ye bunu 12'ye şimdi bu 12'de, sonra enable 11'de, Sonra D4 5, D5 4, D6 3, D7 2 olacak şekilde sırasıyla bunları bağlayacağım. Onun dışında 5 volttan artı, ground'dan da eksi. Sonra bir de kodda sol tarafa gitmesini için eklediğim butonu 7'ye, sağ tarafa gitmesini istediğimde basmak istediğim butonu 6'ya, ortadakini de 8'e. Tamam sanırım şu an. Evet. Simülasyonu başlattığımda da kodda eklediğim, burada yazmasını istediğim yazıyı ekranda görüyorum. İnceleyecek olursak da önce pinleri tanımladım. Sonra yazmasını istediğim yazıyı yazdım. Ondan sonra LCD ekranının boyutunu belirtip iş yapmasını istediğim işlevleri de bu şekilde yazdım. Simülasyon bu kadardı. Teşekkür ederim.